Şimdi seni zindana attılar. Karanlık, loş, kokuşmuş bir zindanda. Gardiyan gelse bir tane pencere atsa, güneş oradan girdi, yağmur oradan girdi, hava oradan girdi. Ne yaparsın o pencereden? Nefes alırsın. İşte namaz da dünyalıklarla daralmış ruhun sonsuzluğa açılıp nefes alacağı bir pencere. Sen eğer namazı da kılmazsan, sonsuzluğa açılan o pencere de eğer kapanırsa sen nereden nasıl nefes alacaksın? Mümkün mü ya? O sonsuzluk için yaratılmış ruh kalpten sürekli feryadı basıyor. Ben ebed istiyorum, ebed istiyorum. Çıkar beni şuradan, aç bana bir pencere, kavuştur beni bir teneffüse diye bas bas bağırıyor. Anlıyor musunuz? Bunalımlarımızın sebebine. Belki 5 yıl 10 yıl sonra ortaya çıkacak bir bunalımın sebebi sonsuzluk ham maddesiyle yaratılmış bir ruha, ham maddesi rüyaların yapıldığı malzemeden olan şu fani şeyleri sürekli giydirmeye çalışman olacak. Sürekli yedirmeye çalışman olacak. Allah Allah.